Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlerle chess oynayacağız. Başlıyoruz bakalım. İnşallah kazanacağız. Bu arada kanalıma yine abone olanlar hoş geldiniz arkadaşlar. Destekleriniz için çok teşekkür ederim. Benim uğurlu sayım 4. Hep 4 ile başlarım. Kazansam da kaybetsem de neden bilmiyorum. 4'e bir sempatim var. 3 tane nişancı gelmesi açıkçası iyi olmadı. Ama bakalım. Bunlar da iyi olmadı. Bir tanesinden vazgeçsem ama neyse. Vazgeçemeyeceğim. Bir sinerji yakalamamız iyi oldu. Hanabi'yi de alalım. Normalde Mia'yı satardım ama açıkçası Mia daha çok geliyor. Ve erken seviyede yükseltme şansınız çok daha yüksek. Ben bu fiziksel hasar düşürmeyi alacağım. Hangisine verelim? Moskova verelim. Tabi hangisi 3 olursa onda kalacak muhtemelen de. Bak şeyi de aldık. Akai'yi şey yaptık. Moskova aldık. Ben Van Van'ı çok seviyorum. Van Van alacağım. Yani şu an yaptığım aslında mantıklı bir hareket değil ama hem sinerji de yakaladık aslında. İki tane sinerjimiz var. Bir tanesi ölümsüz. <clears throat> Diğeri de Ejder Sunağı. Çok güzel kazandık. Şimdi bunu alalım, bunu alalım. Mars Lizlong'u da alalım. May'i zaten satmıştık. Fena değil. Ben açıkçası dövüşçülerin üzerine daha çok kompozisyon kurmayı planlıyorum. <clears throat> İki tane suikastçının yanlış hedefe yönelmesi oyunu bana getirdi. Evet. Saber'ın da ultisi Akai'ye gitti zaten.
İnatla Mia'ya doğru itiyor beni oyun ama hayır, itilmeyeceğim açıkçası. Yani şöyle yapıp şöyle yapsak gene ejder sunağını yapıyoruz. Hem de iki seviye kahramanımı da kullanmış oluyorum. Bu güzel bir şey. Yalnız artık fayda almamız lazım. Biliyorsunuz 10 altınınız olduğunda 2 fayda, yani 2 tane fazladan altın veriyor. 20 altınınız olduğunda da en az tabii ki 4 altın fazladan veriyor. Ben en sonum ve bana muhtemelen bir item kalmayabilir. Ama kahramanlara yöneliyorlar ilginç bir şekilde. Bu sebeple kaldı. Şunu alacağım ben. Nişancı sinerjisindense. <clears throat> Çünkü vazgeçebilirim. Ne aldım ben? Cloud mu aldım? Bunu çıkar. Tigreal alalım. Kalsın bu şekilde. Bunu da Van Van'a takalım hadi. Şu an nişancılarıma vurmaları evet bana sıkıntı yaratacak. Van Van'ın ulti açması gerek. Çok güzel zamanda açtı. Çok güzel zamanda açtı. Hem Saber'ın hem Lancelot'un skillini yemedi. Çok güzel oldu. 4 galibiyet serisi yakaladık. Bu da bize 3 fazladan altın demek. Moskov'u 3 yapalım. Van Van 2 yapalım daha doğrusu. Moskov şu an 2 seviye olduğu için itemları da ona veriyorum. Yani Martis'i almam lazım. Hanabi'yi satalım. Martis'i alalım. Yani şu an savaşçıya çok ihtiyacım var açıkçası. Bunu da kazandık mı? Kazandık herhalde. Kazanmamış da olabiliriz. <laughs> Bilemedim. Kazanamamışız maalesef arkadaşlar.
Kazanabilmiş mi? Kazanmışız. <laughs> Allah'ım çok ilginç oldu. Ne diyeceğimi bilemedim. O kadar ortada bir oyundu ki. Şu anda kullanmayacağım. Herhangi bir altın zaten markette güzel şeyler de gelmedi. Ormanla savaşıyoruz. Şu anda bir şey almama hiç gerek yok. <clears throat> Sinerjilerimiz iyi değil şu anda. Kompomuz da iyi değil. Ama ümit verici. Öyle söyleyeyim. Şunu da Moskova'ya verelim. Güzel iş yaptı ve item hak etti. Şimdi 37 altınımız var. Yükseltsem yükseltirim. Ama hani hepsi bir seviye olduğu için herhangi bir önemi olmayacaktır. <clears throat> Ben sanırım Moskova satacağım. Zilong almak için. Aa, zaten onu iş yapabiliyormuşuz. Boş boşuna sattık Moskova. Oyun başlamadan önce yapmalıydım ama maalesef minik bir hata yaptık. Ama bu çok minik bir hata bence. <clears throat> En yüksek can olan biziz. Hiç yenilmedik. 100 altınımız var. Zilong'u da alalım. Artık bunu alalım. Şimdi o şekilde bir şey yapamayız bence. Böyle yapsak herhangi bir şey olmuyor. Kötü dizdim kahramanları ama. Hayabusa Moskova saldırıyor. Şu an bizim acil bir şekilde Van Van'a ihtiyacımız var açıkçası. Akai 3 seviye mi oldu? Evet, 3 seviye oldu.
Böyle dizdim. Şunu da şöyle yapalım. Yapamadık. Oo, iki suikastçı da Moskova gitti. Ama Moskova atladı, zıpladı. Kurtulmayı da başardı. Ve bize de oyunu getirdi. Freya'ları alalım bakalım. Zilong'u da alalım. Belki 3 seviye olabilir. Her şey mümkün. <clears throat> Sinerjilerimizin zayıf oluşu beni bir tek korkutuyor. Onun haricinde herhangi bir korkum yok. Ama zaten herkes perperişan halde. Hiç kimse şu anda güçlü değil. Ulan benim alacağım itemi gitti ya. Neyse. Elf sinerjisi alalım biz de. 1000 altın veriyor. Martis'i alalım. Tamam. Doğru yere gitmiş. Şunun yerine bu çok daha güzel oldu. Zaten herhangi bir sinerjiyi tetiklemiyor ama bu silah ustasını tetikliyor. Van Van'ı sevme sebebim şu, bir seviye olsa bile tutuyorum. Bakıyor, görüyorsunuz. Şimdi suikastçılar geliyor, atlıyor nişancıya. Van Van'a atlıyorlar. Ama Van Van'ın o sırada ultisi açılıyor ve fokusu dağıtıyor ultisini kullanırken. O yüzden bu özelliğine açıkçası hayranım. Şimdi Mart, Freya hadi gel. Zilong, Martis, Baxia. Bir şeyden vazgeçmemiz lazım. Freya'dan vazgeçeceğim ben. Ulan vazgeçmemiz lazım değilmiş. Şimdi ama Baxia'dan mı Martis'ten mi vazgeçmemiz lazım? Vallahi öyle.
Bu kötü oldu. Yani bu ikinci hatamız ama olsun. Yani kazandık zaten ama ben hani daha güçlü bir şekilde nasıl yapabilirim diye açıkçası uğraşıyorum. Şu Mart şuraya koyalım. Yani şu anda yaptığım aslında yanlış ama ay zilonkları kaçırdık. Daha fazla güçlendireceğim diye heyecan yapıyorum. Herhangi bir sıkıntı yok ama. Hiç sıkıntı değil. Şu an tüm paramı açıkçası harcayabilirim. Bakşa da 3 seviye oldu sanırım. Tamam. Bunları da Van Van'a verelim. Van Van şimdi zaten 3, 2 seviye oldu. Güzel oldu her şey. Van Van ne alalım? Neler oluyor anlayamıyorum açıkçası. Ben Tigreal'dan vazgeçiyorum. Martis'ten vazgeçiyoruz. 3 seviye oldu Bakşa. Çok güzel oldu bu. Şimdi artık vazgeçtiğim şeylere geri dönebilirim. Oyun bitmesin. Yapabildiğim kadar üst seviye yapayım. Bu kadar altınla. Ama sanırım bu kadar da kalacak. O bir saniye. Martis Freya Zilong'dan vazgeçemiyorum. Bir tane şeyden vazgeçeyim o zaman. Şöyle olsun. Çok daha güzel oldu. Şimdi 3 tane sinerjimiz var. Bu oyunda muhtemelen burada kazandık. 17 canı kaldı. Muhtemelen bu oyunda ölecektir. 3 seviye kahramanımın ikisini de sanırım bir tanesini öldürdü. Bir tanesini de öldürmüş kadar oldu.
Güzel oyun olduğunu düşünüyorum. Ben eğlendim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Kanalıma abone olursanız, videolarımı like'larsanız, altlarına yorum yaparsanız, eleştiri, güzel yorum olur, kötü yorum olur. Daha gelişim aşamasındayım, daha yeniyim bu işte. O yüzden hani diyebileceğim bir şey yok, verebileceğim bir cevap da yok. Ama daha iyiye götürmeye çalışıyorum. Bu işi devam ettirmek istiyorum. Desteklerseniz ben de devam ederim. İyi eğlenceler, iyi seyirler dilerim. İyi günler dilerim.